Herkese merhaba, ben Osman. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere evde ailenizle ve arkadaşlarınızla yapabileceğiniz harika bir sihirbazlık numarası hazırladım. Bu numara tabii ki bozuk parayla ilgili, bozuk parayı kaybedip tekrar başka bir yerden ışınlamak gibi diyebilirim. Sizleri daha fazla heyecanlandırmayayım. İlk olarak bu numaranın performansı, daha sonra da nasıl yapıldığı sizlerle beraber olacak. Herkese iyi seyirler. İlk olarak performansıyla karşınızdayım. Şu şekilde elimde 1 lira var. Sağ elime alıyorum ve üflediğim zaman kayboluyor. Ancak kutumun içinden çıkıyor. Evet, numara gerçekten çok güzel. Şimdi merak edenler ve öğrenmek isteyenler için nasıl yapıldığına geçebiliriz. Bu numarayı gerçekleştirmek için herhangi bir paraya ve kapağı açılabilen herhangi bir materyale ihtiyacınız var. Ben genelde sprey kullanıyorum ancak siz kalem kullanabilirsiniz veya aklınıza ne geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Sadece kapağı açılırsa numara daha bir etkili oluyor. İlk olarak parayı sağ elinize alıyormuş gibi yaparken sol elinize bırakmak. Burası gerçekten çok önemli. Şu şekilde sizlere de göstereyim. Bakın, sağ elimi alıyormuş gibi yapıyorum ancak sol elimde kalıyor. Önden şu şekilde gösteriyorum. Tabii olayı yaparken sağ elimize doğru gözümüzle de odaklanmamız gerekiyor. Çünkü seyircinin ilgisini buraya çekmemiz gerekiyor. Son olarak zaten para sol elimizde, şu şekilde tutuyoruz ve yerden büyülü spreymiş gibi <laughs> yapıyoruz. Sallıyoruz ve para yok oluyor. Yapmamız gereken kapağı açtıktan sonra bütün elimizi serbest bırakmak. Evet, birkaç pratik yapmalısınız. Gerçekten ilk denemede yapılabilecek bir numara değil ancak öğrendikten sonra yapması gerçekten çok zevkli. Evet, bu tarz numaralardan daha fazla istiyorsanız aşağı kısımdan beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.